Videoya başlamadan önce gündemde bu kadar konu varken neden bu konuyu konuşuyorum onu baştan söyleyeyim. Canım ne isterse onu konuşurum. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Gereksiz dramalara girmeye gerek yok ama yakındır bunları da konuşacağız.
Ben Ruke.
Sonunda Skype kapanıyor. Neden sonunda dediğimi şimdi size anlatacağım. Skype tam yirmi iki yıl sonra tarihin tozlu raflarına karışıyor. Microsoft beş Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle tamamen kapatma kararı aldı. Sebebi de bariz ortada. Skype zamanında en popüler sesli ve görüntü iletişim uygulamalarından biriydi. Ama günümüzde artık bir boka yaramıyordu. Zamanla Zoom, WhatsApp, FaceTime gibi daha iyi ve daha hızlı uygulamalar çıktı. E haliyle kullanıcılar da bunlara yöneldi. Oyun camiasındaki kullanıcılar ise zamanında Skype'tan sonra raidcall, TeamSpeak, sonrasında bunların babası olan Discord'la tanıştık ve şu anda genel kitlenin çoğu Discord kullanıyor. Ama maalesef ülkemizde hala yasaklı. Bizim için Skype'ın kapanması pek umursanmaz bir şey ama bazı kesim için önemliydi. Fakat Microsoft da baktı ki Skype artık eskisi kadar ilgi görmüyor. E babacım o zaman biz sizi Microsoft Teams'e alalım. Bütün bilgilerinizi oraya aktaralım. Siz de Skype'ı boş verin deyip Skype'a şut çekti. Kaleye gönderdi. E bu uygulama kapanıyor. İçinde parası olanlar var. Numara satın almış olanlar var. Bunlar ne yapacak diye soracak olursanız da hesabınız, sohbetiniz, arama geçmişiniz, kişileriniz vesaire vesaire her şeyinizi otomatik olarak Microsoft Teams'e taşıyacaklarmış. Skype'ın açık kalması bizim için neden kötüydü oraya gelelim. Bildiğiniz gibi altı Şubat iki bin yirmi üçte ülkemizde büyük depremler yaşandı. Hatta yaşayanlardan biri olarak söylüyorum ki Rabbim bir daha o korkuyu, o acıyı kimseye yaşatmasın. Bir de buna ek olarak geçen sene ülkemizde yaşanan vahşice ve canice olan cinayetleri gören on beş on altılık kendini havalı sanan üç beş tane avel orospu evladının başlıca kullandığı bir uygulamaydı Skype. Discord dışında aktif olarak kullandıkları ikinci uygulamaydı. Peki Skype'ta ne yapıyorlardı, ne diye kullanıyorlardı diyecek olursanız da ona şöyle cevap vereyim. Kardeşim bu orospu evlatları Skype'ta numara alıyordu. Hatta Skype numarasının maliyeti seçilen ülkeye ve abonelik süresine yani bir, üç veya on iki ay gibi süreye bağlı olarak değişiklik gösteriyordu. Mesela Amerika'da kullanıcılar ayda üç elli dokuz dolar karşılığında sınırsız dakika imkanından yararlanabiliyordu. Fiyatlar numaranın ait olduğu ülkeye ve abonelik süresine göre vesaire farklılık gösterebiliyordu. Ülkemizde de buna yakın bir fiyattaydı. Hatta siz de kafanıza göre dünyanın herhangi bir ülkesinden rastgele bir numaraya sahip olabiliyordunuz. Uygulamaya girip satın almanız yetiyordu. Bakın aslında bu çok güzel bir hizmet. Harbiden de çok hoş. Fakat kalkıp böyle veletlere bu şekilde numara satılması hoş değil. En azından o aşamada kimlik bilgileri istenilebilirdi. Çünkü yapılan yanlışlar çok can yaktı. Deprem zamanı yalan yanlış, asılsız ihbarlar, yayıncıları farklı numaradan taciz etmeler, vefat etmiş kardeşlerimizin ailesini arayıp bunları güle güle anlatmalar ve şaka yapmaya çalışmalar falan hepsi bu evlatlarının Skype sayesinde birkaç tık sonrasında yapabildiği bir şeydi. Ama neyse ki Skype on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihinde satın alımları vesaire tamamen durdurup kaldırdı. Yine söylüyorum, evet sonunda Skype komple kapanıyor ve tarihin tozlu raflarına karışıyor. Eskiden on iki on üç yaşındayken Minecraft zamanlarında serverlardan tanıştığımız o arkadaşlarımızla olan çocukluk anılarımız, mesajlarımız hepsine veda ediyoruz. O güzel zamanlarda güzel makaraların yapıldığı Skype kapanıyor. Bütün anılar da onunla beraber artık yok oluyor. Ama yalan yok. İnsanın zamanında oyunda tanıştığı birisiyle konuşmak için indirdiği bir uygulamanın günümüzde böyle orospu evlatları tarafından bu şekilde kullanılması üzdü. Haberi gelince de zaten aklıma ilk çocukluğum gelmişti. Ne yalan söyleyeyim. Biraz üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Siktir git Skype, artık Discord var. Gerçi o da yasaklıydı ama Buluruz biz çaresini. Sıkıntı yok. Her neyse, daha fazla uzatmayacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, hatta beğenmediyseniz de dislike kadar geçersiniz baba. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.